Herkese merhaba arkadaşlar. Doğruca online markette Carrefoursa marketlerinin yaptığı e, kırmızı et ürünlerinde indirimli fiyatlar broşürüne hoş geldiniz. E, burada kampanyaların reklamları var. Yerli besiden e, doğru et Carrefoursa'da şeklinde. Hemen biz fiyatlara geçelim. sekiz on dört Nisan tarihleri aralığında dana kıyma altı yüz altmış dokuz nokta doksan T L. Carrefoursa kart ile de beş yüz kırk dokuz nokta doksan T L'ye alınabiliyor. sekiz on dört Nisan dana kuşbaşı yedi yüz elli dokuz nokta doksan T L, Carrefoursa kart ile beş yüz doksan beş nokta doksan T L. Dana sote tas kebabı sekiz yüz kırk dokuz nokta doksan, Carrefoursa kart ile yedi yüz yetmiş dokuz nokta doksan. Dana biftek sekiz yüz kırk dokuz nokta doksan, Carrefoursa kart ile yedi yüz yetmiş dokuz nokta doksan. Dana döş sarma yedi yüz on dokuz nokta doksan, Carrefoursa kart ile beş yüz altmış dokuz nokta doksan. Köfte çeşitleri yedi yüz on dokuz nokta doksan, Carrefoursa kart ile beş yüz altmış dokuz nokta doksan. Arkadaşlar videomuzun son kısmı da bu şekildeydi. Videomuzu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoların daha hızlı size ulaşmasını istiyorsanız da video bildirim zilini açmayı unutmayın. Abone ol tuşunun hemen sağ tarafında aktif edersiniz. Her videomuzdan bildirim şeklinde gelir bir, e, telefonunuza, bilgisayarınıza. Bu şekilde bizden en kısa sürede haberdar olursunuz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.